Harikalar Diyarı, Kaf Dağı'nın ötesindeki masal ülkelerinden biriymiş. Bu ülkenin kraliçesinin bir bebeği olmuş. Harikalar Diyarı'nın koruyucuları olan perilerle Periler Prensesi küçük bebeğin beşiğinin çevresinde toplanmışlar. Kraliçe etrafındaki perilere dönerek bu küçük bebeğe en değerli olduğunu düşündüğünüz şeyleri hediye edin demiş. Birinci peri uyuyan bebeğe eğilip şöyle demiş. Ben sihirli gücümle sana görenin hayran kalacağı güzellik armağan ediyorum. Büyüyünce göz kamaştıracaksın. İkinci peri ise şöyle demiş. Sana öyle güzel ve derin mavi gözler hediye ediyorum ki gördüğünü anlayacak, seni göreni büyüleyeceksin. Üçüncü periye gelmiş sıra. Selvi boylu olacaksın. Senden daha güzel vücutlu kız olmayacak bu dünyada. Ve sonra dördüncü peri de eğilmiş beşiğe ve şöyle demiş. Çok zengin olacaksın. Hiçbir maddi sıkıntın olmayacak. Periler prensesi ise düşüncelere dalmış. İnsanların güzelliği geçicidir. Gözlerin, yüzün, vücudun güzelliği çiçeklere benzer. Yaşlanınca geçiverir. Zamanla rüzgar en biçimli palmiyeleri bile çarpıtır. İnsanlar zenginliğini başkasıyla paylaşmazsa zaten zenginliğin de bir anlamı kalmaz. Sizin şimdiye kadar bu bebeğe verdikleriniz çok doğru olmadı bence. Peki ama başka ne verebilirdik ki diye sormuş periler. Ben ona iyiliği armağan ediyorum demiş periler prensesi. Güneşin ne kadar kusursuz ve sıcak olduğunu bilirsiniz. Ama onun ısıtacak toprağı olmasa sıcak bir kayadan ne farkı kalır ki? Yüreğin saçtığı iyilik de güneş ışığı gibidir, hayat verir. İyiliğin olmadığı güzellik, kokusu olmayan çiçek gibidir. İyiliğin olmadığı zenginlik, bencillikten farksızdır. Sizin armağanlarınız geçiciydi. İyilik ise kalıcıdır. Sonsuz bir kuyuya benzer. Ne kadar çok su çekersen o kadar çok suyu olur. O kadar bereketle fışkırır. İyilik dünyada tükenmeyen tek şeydir. Ve sonra Periler Prensesi uyuyan bebeğe doğru eğilmiş, "Yüreğin sıcak olsun küçük bebek, sen iyi bir insan ol" demiş. Gerçekten de Periler Prensesi'nin verdiği hediye hepsinin içinde en değerlisiymiş. Küçük bebek büyüyünce çok iyi bir insan olmuş. Herkes tarafından sevilmiş, saygıyla anılmış.